Merhabalar arkadaşlar, selamlar. Umarım iyisinizdir. 5 Kasım 2025 tarihinde bir dolunayımız var. Süper bir dolunay. Boğa akrep hattında olacak bir dolunay. Saat 16.19'da 5 Kasım itibariyle Boğa burcunun 13 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Şöyle göstereyim. Bu hatta gerçekleşecek bir dolunay. Muhteşem çizdim her zamanki gibi. Yönetici gezegenimiz Mars. An haritasının yönetici gezegeni Mars. Koç burcu ASC'de ve onun yönetici gezegeni Mars 8. evde. Henüz yeni 0 dereceden Yay burcuna giriş yapmış bulunmakta. Bunların anlamı inançları uğruna fanatikçe, ısrarlı savaşan, büyük hareketler doğuracak olay ve durumları başlatan konular yaşayacağız olarak gözüküyor. Fanatizm ve önyargı bu dolunayın anahtar kelimeleri olacak. Bu dolunayda miras konularında parasal kazançların bölünmesi, paylaşılması, mal paylaşımı, miras paylaşımı gibi konularda mahkemeler ve bunların gündemleri hepimizin hayatlarında olacak gibi gözüküyor. Herkes biraz ahlaki değerler konusunda konuşacak, bunun avukatlığını yapacak gibi görünüyor. Hangi duygu ve hangi inanç ya da felsefe akımına inanırsak inanalım, o konularla ilgili çok aşırı derecede fanatik olacağımız bir zaman dilimine giriyoruz. İnanç konularında insanlarla gerginlik yaşayabiliriz. Yani herkesin kendi inancıyla ilgili konulara biraz saygı duymakta ya da fikir birliğine varmakta zorluk yaşayacağız. Biraz inançlar ve inançlar konusunda gergin bir iletişim içerisinde olabileceğiz gibi gözüküyor. Bunlar tartışma konusu olacak. Çünkü Merkür de Yay burcunda, 8. evde. Aynı zamanda Merkür ve Mars'ın, şöyle göstereyim, Merkür'ün, Mars'ın ve Lilith'in Uranüs'le karşıt açısı var arkadaşlar. Yani bunların karşıt açıda olması ne anlama geliyor? Fazlasıyla sakarlıkların ve kazaların gündemimizde olduğu bir süreç. Biraz böyle iletişimde yakınlarımızla, çocuklarımızla, kardeşlerimizle bazı aksiliklerle uğraşmak zorunda kalabiliriz. İnternet, ulaşım, iletişim, haberleşme ve yolculuklar konularında ciddi aksiliklerle karşılaşma potansiyelimizin olduğunu ifade ediyor. İnternette kesintiler olabilir, elektrik kesintileri yaşanabilir, ulaşımda makine, motor arızaları sıklıkla bunlarla karşılaşılabilir. Haberleşme GSM operatörlerinde bir takım sorunlarla karşılaşabiliriz.
Ve ciddi aksiliklerle karşılaşabiliriz gibi gözüküyor. Birçok tehlike içeren durumla mücadele etmemiz gerekebilir. Ve tabii ki toplumsal olarak zulüm ve baskıyla da mücadele edilmek istenilen bir sürece giriş yapmış olabiliriz. İnsan hakları savunucuları bu dönemde çok gündemde olacak. Yazarlar, politikacılar, akademisyenler, hukuk adamları, bunların öncüleri, bunların bir mücadele verdiğini göreceğiz. Ve tabii ki bunun çok sakin olacağını söyleyemiyorum ne yazık ki. Biraz kavga, dövüş potansiyelinin olduğu, ani bitişlerin olduğu ya da ölçüsüz bir takım davranışların olduğu bir süreç olabilir gözüküyor. Özellikle elektrikli aletler, makinalar, cihazlar, buralarda sorun, sıkıntı yaşanması, bir takım patlamaların olması, işte telefon bataryasının patlaması gibi ya da elektrikli arabaların cihazın aksamında olan bir teknik bir arıza gibi elektrikli eşyalarla alakalı gerçekten dikkat edilmesi gereken bir süreç. Çünkü hem insanlar fazlasıyla elektrik yüklü olacaklar, hem atmosfer son derece elektrik yüklü olacak ve burada insanların elektrik yüklü olmaları için topraklama çok önem arz edecek. Havanın çok elektrikli olması gibi etkileri de barındırıyor. Şimşek, yıldırım gibi gökyüzü hareketleri görebiliriz yoğunlukla. Herkesin fikirleri birbirine ters gelecek arkadaşlar bu süreçte. Yani kimse fikren bir başkasının yanında olmayacak. Herkes kendi düşüncesini, kendi fikrini savunma telaşı içerisinde olacak. Böyle bir ikileme, zıtlığa düşebiliriz toplumsal olarak. Küçük başlayan olayların tahmin edilemeyen farklı bir noktaya evrildiğini gözlemleyebiliriz. Burada oyunun artık kurallarına göre oynanmayacağı, yani kuralın olmadığı bir oyun sahnesinde olduğumuzu hatırlatmak isterim. Kurallar artık yok. Kuralsız bir oyunun içinde hissedeceğiz kendimizi. Böyle hissettirecek bize bu dolunay. İletişimle ilgili de mesela çıkıp birisinin çok farklı bir söylem söylemesi, söylemde bulunması ve buna hepimizin çok şaşırması gibi etkiler olabilir. Trafik kazalarında ciddi artış ihtimali var. Yani gerçi 3-9 aksında değil bu karşıtlık ama yine de kazaları gündeme getirecek bir etki olduğunu düşünüyorum. Venüs'ün aynı zamanda 28 derece terazide olması aslında yıldızın parladığını gösteriyor. Şiron'la karşıtlık yapıyor, Plüton'la kare yapıyor. Şöyle göstereyim bakın. Venüs 28 derece terazide değil mi? Burası Plüton'la bir kare açı yapıyor. Arkasından Jüpiter'le bir kare açı yapıyor. Sonra Şiron'la karşıt açı yapıyor.
Şiron'la karşıt açı yapıyor. Bütün bunun anlamı ikili ilişkiler bazında nikaha günler kala ayrılan insanları, düğün günü birbirinden ayrılan insanları konuşabiliriz. Etrafımızda bu çok konuları çok fazla duyabiliriz. Aşkta ve parada son dakika golü yemek demektir. Venüs'ün 28 derecesi. Hem iş hayatında hem aşk hayatında büyük hayal kırıklıkları mümkün gibi gözüküyor. Birçoğumuzun duygusal hayatlarında fırtınalar yaşarken artık ilişkiler konusunda kendimizi başarısız hissedeceğimiz, yani olmuyor buraya kadar, yani ben bu işi beceremiyorum, ben bu işi yapamıyorum, ikili ilişkilerin içerisinde kendimi güçlü hissetmiyorum gibi böyle etkiler alacağımız ve böyle düşüneceğimiz zaman dilimleri olabilir. Verilen sözlerin tutulmaması demektir Venüs'ün Plüton'la olan kare açısı ve birilerinin baskısına boyun eğmek anlamına gelir. Gizli kıskançlık krizlerine sebep olabilir. Hem partner açısından hem dişil figürler açısından zararlı insanlarla konuşmak ve görüşmek tehlikeli arkadaşlar anlamına gelir. Artık size iyi gelmeyen şeyleri hayatınızdan çıkarma zamanıdır dolunaylar, biliyorsunuz. Venüs'ün Şiron'la olan karşıt açısı ilişkileri sağlıklı yürütmek için uzlaşmacı bir politika sergilemek zorunluluğunda olabileceğiz. İlişki ve paraya bakış açılarımız uyuşmayabilir. İnsani değerler adına fikirlerimiz uyuşmayabilir partnerlerimizle. Bunların hepsi ayrılık sebebi olacak gibi gözüküyor. Aynı zamanda reddedilme duygusu, karşılıksız aşk yaşayanlar, kıskanç ve rekabetçi ortamlarda bulunanlar için tehlikeli süreçler olduğunu söyleyebilirim. Burada önemli bir yerleşimde Lilith'in 8. evde ve Akrep Burcu'nda yerleşmiş olması, bunun da Uranüs'le karşıt açı yapıyor olması maalesef şöyle bir etkiyi gündeme getiriyor. Maji etkilerinin çok yoğun olarak yaşanabileceği bir süreç olabilir diye düşündürtüyor. Negatif enerjiye maruz kalabilirsiniz, nazara çok ciddi anlamda maruz kalabilirsiniz, majiye uğrayabilirsiniz. Bunlara karşı gerekli önlemleri alın ve tedbirli olun lütfen ve enerji vampirlerinden de uzak durun diye bir tavsiyede bulunacağım naçizane. Burası yoğun bir maji enerjisini barındırıyor Lilith'in 8. evde ve Akrep Burcu'nda olması, aynı zamanda Uranüs'le karşıt açı yapıyor olması. Burada şöyle bir <clears throat> eşler arasında ve ortaklar arasında olacak olan bu konulardan bahsediyorum. İlişki içinde olduğumuz insanlar. Rekabet ortamı buna sebep olabilir. Eşle, partnerle arada cinsel şüphelerin oluşması olabilir. Sadakat eksikliği, sadakat konularının sorgulanması olası olabilir. Bunlarla ilgili birçok konu ve gündemler olacak 5 Kasım civarında. Çoklu ilişkiler, reddedilmenin öfke ve şiddetle sonuçlanması gibi konular etrafımızda sıklıkla gözlemleyeceğiz.
Yani biraz utanma duygusu, biraz günah duygusu, günah temaları, biraz suçluluk duygusu, suçluluk temaları bu dolunayda olacak gibi gözüküyor ilişkilerin içerisinde. Tabii ki bu dolunayda tüm dolunaylar gibi geçmişte mücadele ettiğimiz bazı konuların artık meyvesini toplayacağımız zamanların geldiğini anlatıyor. Bazı tamamlanmalar, bazı sonlanmalar mümkün olacak. Hak edenler hak edişlerini alacaklar. Yürütüyor olduğunuz işlerin artık bir finale, bir sonuca gidiyor olduğunu gösteriyor bu dolunayda. Yeni bir takım idealler, yeni bir yol haritası belirlemek için yeni ayın 2 gün sonrasını değerlendirebilirsiniz. Ekonomik dalgalanmalar olacaktır tabii ki Venüs'ün Jüpiter'le bir kare açısı olduğu için. Aynı zamanda Venüs'ün Jüpiter'le kare açısı ve 8. evde fazla gezegen yerleşiminin bulunması, buralarda unutulan bir takım ödemelerin gündeme gelebileceğini, bazı vergi borçlarının çıkabileceğini, borçlar, alacak verecek, banka kredi gibi konularla alakalı gündemlerimizin olacağını, beklenmeyen ani bazı harcamalar, beklenmeyen ani para kayıplarına da hazırlıklı olmak gerektiğini ifade ediyor. Hak edişlerimiz gelecektir ama biraz krizli gelecektir. Hani son bir vuruşu yapıp öyle elinize geçecek gibi bir etki var açıkçası. Burada bulunduğu sabit yıldız itibariyle zaten dolunay parayla ilgili çok ciddi şansları ve fırsatları getiriyor söylediğim gibi. Fakat karşısında yani şurada oluyor 13 derecede Boğa burcunda. Karşısında Güneş Akrep burcunda olduğu için de Akrep'te krizli bir ev olduğu için yani hak edişler gelecek parasal ama bir tık krizli vaziyette gelecek diye düşünebiliriz. Benim öngörüm yasalarla ilgili bazı krizler olası gözüküyor. Yeni çıkan bir yasayla ilgili akademisyenlerin, sanatçıların, sonra üniversitelerin gibi hani bu alanlardaki insanların çıkacak olan bu yasaya verecekleri bir tepkiden tepki olabileceğini düşünüyorum. Birinci öngörüm bu. İkincisi üniversiteler, yine akademisyenler ve öğretim, öğrenim, eğitim görülen yerlerdeki genç figürlerin, çünkü Merkür 0,5 derecede, yani bu Z kuşağı kıvamında bir takım gerginliklerin ve tartışmaların olabileceği, üniversitelerde yeni bir takım hareketlerin meydana gelebileceğini, gösterilerin vesairelerin çoğalabileceğini, isyan ve özgürlük duygusunun artabileceğini ifadesini veriyor harita.
Burada askerin ya da polisin orantısız güç kullanması gibi bir durumda söz konusu olabilir. Bu da benim kendi düşüncem. Ve ortaklardan birinin diyorum bir kalp krizi ya da kalple ilgili önemli bir hastalığı söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Bu şüphe çeken bir ölüm olacak. Arkasından çokça konuşulacak. Yani belki ölümüyle daha çok gündem olacak, ölümüyle meşhur olacak bir insandan bahsediyor. Doğum haritası. Dolunayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Yeni ay haritası ve burçlarla ilgili bir takım yorumlarda bulunacağım. Onlarda tekrar görüşmek ümidiyle. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.